Barla Lahikası sayfa 254, mektup 209. Bismihi tusebbihu lehu semavatu seb'u vel ardu ve men fihinne ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu bi adedi aşireti dekaiki eyyamil firak. Ve aleyküm selam. Aziz Sıddık, vefadar, hakikatlı, fedakar kardeşlerim Nuh Bey, Molla Abdülmecid ve Molla Hamid. Üç tane abiye hitaben yazılmış bir mektup. Yani yine çok önemli vasıflarla vasıflandırılmış abiler. Çok güzel teşvik içeren ondan sonra hitaplar. Çok mübarek hediyenizi açtık, gördük ki Van hediyesi değil, belki Medine-i Münevvere ve Ravza-i Şerife'nin mübarek kerametli hediyesidir. Hem fiyatı üstünde yazıldığı gibi 25 lira değil, 25 bin liradan fazla manen kıymetlidir. O mübarek hediyeyi Medine-i Münevvere namına bu havalideki Kur'an-ı Hakîm'in hizmetinde halis hizmetkarlarına ve benim arkadaşlarıma tevzi etmek için alel re'si vel ayn, yani baş köş üzerine ne yaptık? Kabul ettik. Fakat bu manevi hediyenin ehemmiyetli bir sırrı bulunduğu bana ihtar edildi. Herhalde Nuh abi, Nuh ve Molla Abdülmecid ve Molla Hamid abiler Medine-i Münevvere'den Üstad'a bazı hediyeler getirmişler. O hediyeler içerisinde Üstad bir sır, bir mana yakalamış. Bakın, nazarı keskin olan insan her şeyden mana çıkartır. Kainat tesadüf var mı kardeşim? Yok. Abes var mı kardeşim? Yok. Abes yoksa hikmet var mı? Var. Hikmet varsa her şeyde mesaj olmaz mı? Olur. Nice adi perdeler içerisinde çok hikmetler var diyor. Ne diyor? Ehli anlar diyor. O manada bir şey var, cümle var ya. Ehli anlar. O yüzden nazarımız çok keskin olması lazım. Dikkatimizin çok toplu olması lazım. Böyle uykulu haller böyle Önder abi değil mi? Böyle çökük, kafa dağınık, böyle gözler fel, vel, fec okumayacak yani. Odaklanma, odaklanma, odaklanma. Çok büyük ihtiyaç, çok büyük ihtiyaç. Odaklanmamız lazım. Dikkat toplu olacak yani. Böyle dağınık adam olmaz kardeşim. Hizmete dağınık adam olmaz. Kafa dağınık, üst dağınık, baş dağınık, oda dağınık. Böyle adamdan istifade olmaz kardeşim. Toplu olacak. Onların diyor siz toplu zannedersiniz ama onların diyor kalpleri, akılları, kalpleri darmadağındır diyor. Yani. Hadis ya, ayet-i kerimede geçen bir mana yani. Toplamamız lazım. Hani diyor kafa dağıtmaya gidelim. Yok kardeşim, dağıtma, topla ya. Adam dağıtma, darmadağınız yani. Evet, şimdi bak Üstad keskin bir nazar bir manayı yakalamış. Ne anlatacak bakalım burada. Fakat bu manevi hediyenin ehemmiyetli bir sırrı bulunduğu bana ihtar edildi. İhtar edildi. Sana ihtar ediliyor mu? Edilmez mi ya? Allah Allah ya, bu çok enteresan. Millet bunu anlamıyor yani.
Yazdırıldı diyor üstad. Vay be, şuna bak. Vahiy mi geldi? İşte bak tevhidde zirve olmuş bir zatın bakmış olduğu pencereyi yakalamıyor abes adam. Ahmak adam. Çünkü yazdıklarını kendinden biliyor. Sana yazdırılmıyor mu? Sana ihtar edilmiyor mu? Habire üflemiyorlar mı? Bazen harama bak harama bak demiyor diyor. Üflüyor işte bak sana da ihtar edildi. Kim? Şeytan ihtar ediyor. Diğer taraftan bakma, kitap oku, namaz kıl. Bak ihtar edildi. Duruyorsun aklına bir şey geldi. Aa diyorsun bak ihtar edildi. Yani ressama ilham gelir, sıkıntı yok. Şaire ilham gelir, sıkıntı yok. Bir Kur'an alimine hayatını buna adamış, odaklanmış olan bir zata Kur'an'dan bir mana ihtar edilince sana vahiy mi geldi? Lan kardeşim saçmalama, kafir olursun ya. Vahiy gelmiştir, bitmiştir. Bu saatten sonra kimseye vahiy gelmez. Kim ki der ki bana vahiy geldi, kafirdir ya. Son peygamber geldi, vahiy bitti. Ama ilham devam ediyor. İlham her an var. Kediye bile ilham. Arıya biz vahyettik diyor. İlhamdır yani. Hayvana geliyor yani. Yani Cenab-ı Hakk'a 100.000 şükür ediyorum ki Kur'an'a ve Zat-ı Risalete hizmetimizin bir alameti makbuliyetin evinden. Çok güzeldir bunlar ya. O sırrı size açmak münasip görüldü. Şöyle ki, şimdi bu mektubu yazan katip ile kardeşim Mesut beraber bir gün 3 aydan beri bahsi geçmediği Ahmet Ağa'nın bahsi geçti. Beraberinde katip Tevfik ile Mesud'a dedim. Bütün kitapları Diyarbakır'daki Ahmet Ağa'ya göndereceğiz. Ta ya Şam-ı Şerif tarafına ya Van'daki sıddıklara ulaştırsın. Bu sözümüz ve meşveretten 4 saat sonra aynen o Ahmet Ağa habersiz çıktı geldi. Yani şimdi bunu tesadüfe vereceksin. Veyahut da diyeceksin ki tasarrufa vereceksin. Aynı günde bak şimdi siyah bir mürekkebimiz vardı. Keşke güzel bir kırmızı mürekkebimiz olsaydı dedik. Biraz o mürekkepten taş üzerine döktük. Siyah ve mor idi. Sonra yazmaya başladık. Tam istediğimiz tarzda kırmızı oldu. Evvel başka memleket niyetiyle, yani hizmette böyle sen söyle ikram ilahiler oluyor bize. Bunlar hepsi bir şekerlemenin evinden teşvik kamçısı olarak görün yani. Tam istediğimiz tarzda kırmızı oldu. Bu hale 7-8 kişi pek çok hayret ettik. Bu işte bir faili hayır addettik ve subhanallah dedik. Bunda bir sır var. Sonra birdenbire hatırıma geldi. Şam-ı Şerif'te eniştem Molla Said var. Bir kısım kitapları Ahmet Ağa'ya gönderip göndereceğim dedikten sonra tam bir sıddık olan Nuh Bey hatırıma geldi. Evvel başka memleket niyetiyle, sonra İstanbul'daki kardeşlerin istemesiyle siyah talihimiz suretini değiştirip parlayacaktır diye mana verdik. Sonra Mısır'a niyet edip yazdırdığım kitapları en layık Van'ı ve en sadıkı Nuh'u gördüm. Ona göndereceğim diye Ahmet Ağa gittikten sonra onun arkasından Burdur'a kadar gönderdim. Sonra bu işte öyle bir muvaffakiyet ve teshilat göründü ki şüphe bırakmadı ki burada bir iş sır var. Nazarı dikkati celbetti. Dikkat ettik ki evvelki mektupta size yazdığımız gibi İstanbul'da oturan bir adam 3 defa buraya misafireten gelerek onun eliyle Nuh Bey'in 3 defa mektup telgrafı elime geçiyor. Nuh Bey 3 tane mektup gönderiyor, telgraf gönderiyor. Ve en sevdiğim Hulusi Bey ve Molla Abdülmecit ve Molla Hamit ve Hoca Abdülmecit Efendilerin selamları ve isimlerini bir mektupta yine o Mehmet Efendi geçen sene bana o getirdi. Dedim bunda bir işareti inayettir ve tesadüf değil. Sonra Nuh'un hediyesi 25 liralık kıymetinde bir teneke bizim namımıza geldiğini işittik. Nuh abi de bir hediye gönderiyor üstada. Arkadaşlarla beraber hesap ettik. Biz burada hangi tarihte kitap hediyelerini Nuh için hazırlıyorduk? Aynı tarihte Nuh habersiz olarak 40 gün mesafede bize o nispette ve mana cihetiyle onun gibi mübarek hediyeyi hazırlıyor. Mektupları göndereceklerine vakit Nuh abi de onlara hediye göndermek hazırlıyor. Tarihler aynı tarihler. Bu tevafuk katiyen tesadüf değil. Hatta bir kısım dostlar dediler ki bu Nuh Bey'in kerametidir. Acaba Nuh Bey'in kerameti var mı ki bilmiyormuş gibi mukabilini gönderiyor dediler. Dedim ki bak şimdi ihlasın ve sadakatin dahi velayet gibi kerameti vardır. Belki daha fazla fevkindedir. Bazen diyor daha fazla fevkindedir. İhlasın ve sadakatin. Çünkü ben yok içerisinde. Hediyenin vürudundan sonra bir ay kadar kaza merkezinde bıraktık, almadık. Sonra Nuh'un mektubunu aldıktan sonra getirterek açtık, hayrette kaldık. Tasavvurumuzun bütün bütün fevkinde çıktı. Bu teberrüke karşı istina değil, belki bir iltifat-ı ravza-i mutahhara olduğundan ona karşı dilencilikle iftihar ediyorum. Üstad diyor ben hediye almıyorum ama bu kadar tevafuklu olunca bir de hediye de Medine'den gelince böyle bir zata karşı istina etmeyi bırak diyor. Dilencilikle iftihar ediyorum yani. Elhamdülillah. Küllü şeyin menil habibi habib. Ne demek? Habibin diyarından gelen her şey mahbuptur. Habibin diyarından gelen her şey mahbuptur. Sevilir yani. Ve onun içinde bilhassa Ravza-i Mutahhara'nın levha-i müzeyyene ve münevveresi var idi. Bir kısım sanat-ı ilahiyenin bir nevi küçük müzahanesi şeklinde getirdiğim hücremin duvarına o levha-i mübareki dahi talik ettim ve karşısında oturdum. Herhalde üstada bu Nuh abi böyle şey gönderiyor. Üstad hani o Mescid-i Nebevi'nin fotoğrafını gönderiyor. Üstad da onu sanat-ı ilahiyenin bir nevi küçük müzahanesi. Üstad odasına böyle şeyler asarmış.
İşte çam kozalağı diyelim mesela. Armut. Tamam işte bir yerde gördüğü mesela böyle şeyleri asarmış da tefekkür edermiş. Bak. Sanat-ı ilahiyenin bir küçük müzehanesi, müze. O levha-i mübareki dahi talik ettim, astım. Karşısında oturdum, derince müştekane, müştekane temaşaya başladım. Birden o levhada bana ihtar eder gibi kalbime geldi. Bizler senin risalelerin manidar işaretleriyiz. Fesubhanallah dedim. Bu hediye içinde sırlar var. Şimdi hediye içine girmeye başladı. Bak şimdi tetkike başladım. Baktım ki gönderdiğim risaleler kaç parçadır? Her parçaya mukabil bir nevi hediye var. 21 parça. 21 parça göndermiş. Hem 21 parça hem risalelerden hem teberrüken saydım. Bu çeşit teberrükü şimdiye kadar işitmemiştim. Hiçbir hacı böyle bir zamanda böyle merak edip her nevden bir kısım alsın. Hem benim hesabıma Medine-i Münevvere'nin mübarek eşyasını bana ayırıp göndersin. 21 parça hediye gelmiş. Bu demek Nuh muh işi değil. Ravza-i Mutahhara sahibinin bu teberrük içinde bir iltifatı var. Ya kardeşim her yazılan risale 21 parça, 21 parça çeşitli hediye gelmiş ya. Ya buna ne diyeceksin abi sen şimdi yani? Ne diyeceğim buna yani? Madem kitapların parçaları ve hediyelerin nevleri birbirine tevafuk ediyor, öyleyse her bir nev bir nev kitaba işareti var, bir münasebeti var. Şu gözümün önündeki levha ise Mucizat-ı Ahmediye namında aslı 5 parçadan ibaret olan 19. mektuba muvaffakat münasebeti var. O levha da diyor 19 mektup için diyor gönderilmiş hükmünde. Çünkü o levha, şu levha o Ravza-i Mutahhara'nın ve Hücre-i Saadet'in suretini gösterdiği gibi Mucizat-ı Ahmediye Risalesi dahi Asr-ı Saadet'in manevi suretini almıştır. Şu 5 minare o 5 parçaya işaret eder. Şu kubbe Miraç Risalesine bakıyor. Öyleyse sair nevilerin dahi risalelerin nevilerine işaret eder diye dikkat ettim ki 7 nev hurma gönderilmiş. 7 çeşit hurma gönderilmiş. Bir parçası büyükçe 33 tane kadar. Fesubhanallah dedim. 7 nevi göndermekte ne mana var? Birden kalbime geldi ki imanı billaha dair 7 nev ile aynı hakikat yazılmış. Bana gönderilmiş. Dikkat ettim. Evet, mevzu vahdanet-i ilahi olduğu halde 20. mektup ile sureti küçük manası büyük bir zeyliyle 22. söz her biri birer risale, 1. makam, 2. makam, 32. söz 3. mevkufu ile evvelki iki mevkuf her biri birer risale hükmünde ve 33. mektup 33 pencereyle 7 risaledir. Hepsi de tevhidi işaret ediyor. Hepsi de ondan sonra konu itibariyle aynı konu. Yani aynı düzlemde tevhid ifadesi var.
O da aynen yedi nev envar-ı marifetullah'tan bir şems-i hakikatin ziyasındaki elvan-ı seba gibi bir mahiyet gösterdiğinden Medine-i Münevvere'nin hediyesi içinde hakikati hurmadan yedi nev Nuh Bey eline verilip buraya kadar gönderilmesi o yedi nura tevafukla bir makbuliyet işareti veriyor dedik. Allah'a şükrettik. Hem o nevden birisi 33 tane olması, o risalelerin birisi 33 pencere olması. Niye 33 tane? 35 değil, 40 değil yani. Bir avuç değil yani. 33 tane. 33 pencere işaret. Hediye içindeki tesbih 3 defa 33 olması, 33. sözün 33. mektuptan 33 penceresine muvafakatı. 33. söz 3 mevkuf. 33. mektup hangisi? 33. mektup işte 33. söz. 33 pencere. Bak birbirine tevafuk ediyor, muvaffakat ediyor. Nuh'u ihtiyarsız sırf bir vasıtayı zahir olarak bize gösterdi. Nuh'a değil, belki Ravza-i Mutahhara'ya karşı minnettarane, müteşekkirane baktık. Sonra o mübarek mai zemzem, zemzem suyu da gelmiş. Büyükçe bir şişe, parlak nurani bir surette içinden çıkması, dedim ki madem o levha-i mübarek Muzat-ı Ahmediye'ye, o yedi nev hurma marifetullah'a ve Resail-i Tevhid'e işaret var. Elbette bu mai zemzem dahi ab-ı hayatın mai zemzemesini kainata dağıtan Kur'an-ı Mübin'in menbaı ve birinci mahal nüzulü bir zemzeme civarı olduğundan 25. söz olan icazı Kur'an'a işaret var ve alameti makbuliyet olarak telakki ediyoruz diyor. Yani o zemzem suyu da değil mi? Kur'an hayattır. Hayatlandırır, ölmüş olan kalpleri hayatlandırır, değil mi? Ölmüş olan ruhları hayatlandırır. Yine o mai zemzem diyor. Zemzem suyu da inşallah 25. söze işarettir diyor Said Nursi mektubunda. Allah razı olsun.